Ee, Sayın Valim, güvenlik çok önemli bir konu. Ee, güvenlik olmazsa huzur olmuyor, ee, ekonomi olmuyor, sanayi, ticaret, turizm olmuyor. Ee, Gaziantep'in asayiş konusundaki durumu nasıl? Ee, elimizde bununla ilgili rakamlar var mı? Ee, kıyaslama şansınız olur mu bir önceki yıllarla bu yılı? Ee, seviniriz bu şekilde bilgi verirseniz.
Memnuniyetle. Sizin soruların şöyle bir özelliği var. Cevabı da içinde biraz oluyor. Ben oradan hemen sizden kopya çekiyorum. Çok doğru söylediniz. Güvenlik olmazsa hiçbir şey olmaz. Bunu en iyi komşularımızda görüyoruz. Komşu ülkelerden bahsediyorum. Irak'ta, Suriye'de. Kendi gözümüz. Burada bizim beş yüz bin Suriyeli'yi misafir etmemizin tek nedeni güvenlik kaygısı. Gazze'de konuştuğumuz o terör devleti İsrail'in yaptığı o zulmün aslında özü güvenlik kaygısı. Yani Filistinlilerin güvenliğini konuşuyoruz. Şimdi söylediğiniz gibi öğrencinin okula, sanayicinin fabrikasına, tüccarın ticarethanesine, esnafın dükkanına, gazetecimin çalıştığı medya kuruluşuna güvenle gidişi olmazsa diğer her şey boş. Onun için buna çok özel önem veriyoruz. Tabii benim mesleki hayatım içerisinde güvenlik sektöründe çalışmış olmam da belki biraz bu konuda hassaslaştırıyor beni. Ben üç buçuk yıl süreyle Emniyet Genel Müdürlüğü'nde, herhangi bir emniyet müdürlüğünde değil, yani Emniyet Genel Müdürlüğü'nde özel bir görevde çalıştım. Bazı işte özel konular, teşkilatlanma gibi, hani öyle çok da şeye gizeme boğmayalım. Teşkilatlandırma, yapılandırma, yeni sınıflar oluşturma, işte hangi hizmeti hangi materyallerle verme gibi biraz teşkilatı dizayn etme gibi olaylarla e, ol, işte e, meşgul oldum. Ama benim olduğum, e, teşkilatta olduğum dönemde zaten hala ben o teşkilatın neticede başıyım. E, Hendek operasyonları da oldu. Reyna bombalaması da oldu. Konya olayları da oldu. Yani e, biraz daha yakından gözlemleme şansım oldu ve dediklerinizi teyiden söylüyorum. Güvenlik her şeyin başı ve bizim için de e, bulunduğu yerdeki kamu düzeni ve güvenliğinden sorumlu olan kişi anlamında da aslında en önemli görevimiz. Ben onun için sizle ilk temaslarımda belki hatırlarsınız, belki de siz beni o zaman yanlış anladınız ama şunu söyledim. Bakın beni belki çok fazla e, işte gazetecilerimizin ilgi gösterdiği yerlerde göremeyebilirsiniz. Açılışlarda, kapanışlarda, işte şurada, burada ama benim esas ilgilenmem gereken işler var dedim. Ki o zamanlar biz asayişi, Suriyeliler konusunu, sınır kapılarımızı hatırlarsanız deprem işlerimizi çok daha yoğun konuşuyorduk. Ve benim esas işlerim onlar. Şimdi asayişte buraya geldiğimiz zaman En çok gündemimizi meşgul eden konulardı. Şunları hatırlıyorum. Bugün hala önemli bir konumuz ama nereden nereye geldiğimizi ifade etme anlamında. Birçok yerdeki internet kesintisinin nedeni, çok basitleştirerek söylüyorum, kablo hırsızlığıydı. Bakır kablolar çalınıyordu. Camilerimizin birçoğunun kurşunları, klimaları çalınıyordu. Bana en çok gelen şikayetler parklara, bahçelere gidemiyoruz. Sesten, gürültüden ve rahatsız edici ortamlardan dolayı sosyal hayatımızı yaşayamıyoruzlardı. Şimdi ben size soruyorum ve kara, kameralar aracılığıyla da vatandaşlarıma soruyorum. Bana gelen cevaplara güvenerek soruyorum. Sanıyorum düzelmeyi hep beraber görüyoruz değil mi? Evet. Hem biz istatistiki olarak hem de sokaktan bize gelen dönüşler olarak biz bir düzelmeyi görüyoruz. Hemen söylediğiniz gibi rakamlaştırayım, sonra nasıl olduğunu söyleyeyim. Genel asayiş an, olayları anlamında tüm verilerde bizim değil Emniyet Genel Müdürlüğü ve İçişleri Bakanlığı'nın verilerini söylüyorum. Asayiş olayları anlamında Gaziantep e, suçlar anlamında yüzde otuz altı oranında gerileme, aydınlatmalar anlamında da yüzde doksan yedilere varan aydınlatma oranlarına ulaştı. Ne yaptık? Hemen somutlaştırayım. Şimdi bir kere güvenlik sektöründeki arkadaşlarımızı elimizdeki insan kaynağını en efektif şekilde kullanmaya gayret ettik. Mesela geldiğimde benim aldığım ilk istatistiklerde Emniyet Jandarma'da büro çalışanı oranımız yüzde otuzlara yakındı. Şimdi büro çalışanı oranımız, hepsi bizim için kıymetli, yüzde yirminin altına indi. Yani elimizdeki personeli olabildiğince alana aldık. Sonra ne yaptık? Sayın Bakanımızın eski Gaziantep valisi olması, ilimizi çok sevmesi ve ilimizi çok iyi bilmesi bizim için büyük avantaj. Gittik, anlattık, anlattık, anlattık. Zaten burayı çok iyi biliyor. beş bin yedi yüzlerde olan polis sayımızı bugün itibariyle sekiz bin beş yüzlere yaklaştırdık. Sonra ne yaptık? Teknolojisiz olmuyor. bin yedi yüz tane güvenlik kamerası vardı şehrimizde, MOBESE dediğimiz. O sayıyı belediyelerimizin destekleriyle, o protokolü hatırlayın, dört bin beş yüzlere yaklaştırdık. Ve bunların içinde size şimdi özelliklerini anlatmayacağım, çok bize özel kolaylıklar sağlayan kamera sistemleri var. Onları yaptık. Başka ne yaptık? Analizler yaptık. Mesela Narvas gibi projeler geliştirdik. Bu ne? Mahalle mahalle, sokak sokak biz bu şehri taradık. Bak ne yapıyor benim arkadaşlarım? Gidiyor şehir kanalizasyonlarında çok değişik bölgelerden numuneler alıyoruz biz. Orada kanalizasyon suyu analizlerinden nerelerde uyuşturucunun daha yoğun kullanıldığını Anlıyoruz. Ne yapıyoruz bunun üzerine? Oralarda kapamalar yapıyoruz. Sonuç bizi nereye getiriyor? Benim konuştuğum bir bağımlı diyor ki, annesiyle yan yana oturduk. Hatta birinde bizim Melih vekilimiz de vardı. O da bize destek oldu. Tesadüfen denk gelmişti. Diyor ki, ya artık diyor o bulunduğum köşe başlarında uyuşturucu alamıyorum. Geçen diyor taksi tuttum ta Nizip'e gittim diyor. Nizip'e gittim dediği yeri de hallettik. Ne diyor? üç yüz liraya buluyordum diyor meti, o buz, ateş buz denileni yedi yüze çıktı fiyatı diyor. Buraya getiriyor. Ki bizim sadece narkotik değil ama narkotik bu şehirde en çok uğraştığımız alanlardan birisi. Başka ne yapıyoruz? Her mahallenin analizini yapıyoruz dediğimiz gibi. Şimdi benim iki yüz kırk yedi tane güvenli parklar polisim var. Atlı polisi görüyorsunuz. Yazın çok da havaların onlara uygun olduğu zamanlarda bazen onları da çıkarıyoruz. Ama iki yüz kırk yedi tane park polisim var. Aslında büyük şehirlerin çoğunda biliyorsunuz İstanbul'da her parkın park zabıtası vardır. Ama bizde belediyelerimizin o uygulaması henüz olmadığı için oraları boş bırakmayalım dedik. Tabii her parkta yok ama iki yüz kırk yedi tane park polisim var. Yunusları, Şahinleri çok güçlendirdik. Motor sayımızı çok artırdık. Siz takip ettiniz. Birçoğu Gaziantep'li hemşerilerimizin desteği olarak araç filomuzu. Şimdi diyorsunuz ya, her kavşakta işte ekipleri görüyoruz. Kadın trafik polislerimizi görüyoruz. Ee, işte onları yaptık. Başka ne yaptık? İşte bunun gibi teknoloji. Mesela Türkiye'de ilk olan bir uygulamayı Gaziantep'te başlattık. İki hafta oluyor. Ne bu? Trafik kazaları bizim trafiğimizde önemli sıkıntılara yol açıyordu. Şimdi kaza olduğu zaman biz hemen sesli görüntülü drone gönderiyoruz oraya. O dronları ben aldım. Beş tane drone aldım. O özelliklerde. Gönderiyoruz. Benim trafik polisim kaza yeriyle telefonla irtibat kuruyor. Drone'dan orayı izliyor. Drone'dan sesleniyor. Diyor ki drone'la kaza görüntülerini aldım. Arabanı kenara çekebilirsin. Trafiği meşgul etme. Yani bir saat oraya gidilmesini beklemiyor. Tutanağı nasıl tutması gerektiğini anlatıyor. Mesela bu Türkiye'de bir ilk. E, bunun gibi teknolojiyi sonuna kadar kullanmaya, mesela geçen gün e, hatta sanıyorum sosyal medyamızda da verildi. Kent Güvenliği Yönetim Merkezimize gittim. Artık bu kentte dediğim gibi dört bin beş yüz güvenlik kamerası var ve biz bu sayıyı kısa zamanda beş bin beş yüz altı binlere de çıkaracağız. Böyle yapa yapa ve daha birçok uygulamayla Ee, biz güvenlik olarak şehri bir yerden bir yere getirdik. Yani artık o dediğim konuları konuşmuyoruz. Mesela kablo hırsızlığı nedeniyle internet kesintisi hemen hemen artık hiç yok. Camilerde kurşun, klima çalındı. Elhamdülillah hiç yok. Tekrar inşallah olmaz. Ama yapacağım ben bunu diyen delikanlı çıkarsa da nasıl bir muameleyle karşı karşıya kalacağını işte bizim bu çalışmalarımız sanıyorum kamuoyuna gösterdi. Mesela narkotik suçlarla ilgili ihbar son altı ayda yüzde yirmi altı düzeyinde düştü. Niye? Çünkü olay azaldı. Bu yıl ilk yedi ayda on iki bin, bakın dedim ya hep rakamlar hep hafızamda olur. on iki bin civarında narkotikle ilgili bir iş, işlem yaptık biz. İşte aldı, sattı, götürdü herhangi bir ve bin üç yüz dört tane tutuklama var narkotik suçlarla ilgili. Yani bunların hepsi ve şunu yaptık. Gaziantep'te onun ben çok faydasını gördüğümüzü düşünüyorum. Suçları analiz ettiğiniz zaman Gaziantep'te çoklu suç işleme alışkanlığını görüyorsunuz. Yani bir kişiyi aldığınız zaman aynı suçu beşinci, yedinci, onuncu, on beşinci işleyişi olduğuna rastlayabiliyoruz. Onun için hapis aramalı olanlar başta olmak üzere arananları yakalama işine özel bir önem verdik. Ve şehirde bugüne kadar beş bine yakın, bazıları yıllardır, bazıları on yılın üstünde süredir, bazıları hatta takip ettiniz onu yirmi yıldır alanan insanları özel ekipler aracılığıyla, özel yöntemler aracılığıyla yakaladık. Onları yakalayıp da adliyeyle de çok uyumlu çalışıyoruz. Harika bir adliye ekibimiz var. Şehrin önceliklerine duyarlı. Siz onları hapishaneye attığınızda bakıyorsunuz ki o tip suç türleri azalıyor. Hurdacıları tek tek dolaştı arkadaşlarım. Çünkü o adam onları çaldığında bir yere satmak zorunda. Dedi ki gözüm üzerinizde. Gelene bunu nereden aldın diye soracaksın. Benim esnafım onurludur, gururludur. Onu akıl etmemiş olabilir. Şimdi onlar da soruyor. Oralardan da ihbarlar alıyoruz. Böyle bir yere getirdik. Ama hep bunun sonunda şunu söylüyoruz. Diyoruz ki başta bağımlılıkla mücadele ve narkotik suçlar olmak üzere bu konularda tam bir toplumsal işbirliği, dayanışma ve koordinasyon olmadan çözebilen hiçbir ülke, çözebilen hiçbir şehir yok. Mesela bağımlı bile bize şunu söylüyor. Polis, jandarma sıkar, bir dönem çok sıkar, canımızı okur ama biliriz ki üç ay sonra, çünkü başka da işleri var. Gevşer. Yani normale döner. Bırakmaz o işi de normale döner. Biz de o zaman normale. Ama biz toplumsal olarak yerel yönetimlerimiz, medyamız, sivil toplum örgütlerimiz, din görevlilerimiz, öğretmenlerimiz, veliler ama en çok veliler. Ben inanmıyorum ki bir anne Evladının uyuşturucu kullandığını hissetmesin. Hep beraber mücadele edersek, onun için biz işte nar- en iyi narkotik polisi anne projelerini yapıyoruz. Anneleri toplayıp toplayıp konuşuyoruz. Toplumsal mücadeleye çevirmezsek ama bunların altından kalkamayacağımızı da bir kez daha ifade ediyorum. Ama özellikle narkotik suçlarla ilgili uyuşturucu güzergahının bile biraz değiştiğini Gaziantep'teki işte o yoğun çalışmalardan dolayı öğrendiğimizi, bildiğimizi, tespit ettiğimizi memnuniyetle söyleyebiliyorum. Ama dünyanın başının belası, ülkenin başının belası, nesillerimizin başının belası olan başta uyuşturucu olmak üzere özellikle bağımlılığa ilişkin suçları ancak toplumsal dayanışma ve hep beraber gayretle çözebileceğimizi bir kez daha tüm vatandaşlarıma söylemek istiyorum. O konuda ihbardan aman çekinmeyin. Çok titiziz. Ee, sizin güvenliğiniz bizden, bizim için her şeyden daha önemli ama siz de bize destek olun diyorum ve asayiş anlamında çok daha iyi olacağımızı söylüyorum. Pazartesi günü mesela okullar açılıyor. Benim seksen beş tane mobil ekibim, yani trafik ekibim, normal trafik bakın seksen beş, yirmi altı tane de bölge trafik ekibim sadece okul trafiği güvenliği için alanda olacak. Bu sayı üç yıl öncenin sayısının tam üç buçuk katı. Bakın üç yıl öncenin üç buçuk katı sayıyla okullardan kaynaklı trafik için arkadaşlarım alanda olacaklar.